Ben Bulgaristanlıyım. Çok zor yürüyerdim, zor haldeydim. Geldim buraya İstanbul'a, şimdi çok iyiyim. Kimin de acısı varsa buyursun gelsin İstanbul'a.
Sevdalina Hanım, Bulgaristan'dan gelmiştik.
Ya.
Belimizde çok ciddi fıtığımız vardı. Hocam kurtar beni dedi ve bizler ameliyatsız tedavisini gerçekleştirdik. Üçüncü ayımızdayız.
Ya.
Nasılsın?
Evvelden daha iyiyim, yürüyebilirim.
Yürüyemiyordun buraya geldiğinde.
Ya.
Sürünüyordun.
İyiyim, iyiyim.
M R'larını gördün.
Gördüm.
Nasıl?
İyi.
Sevdin mi? Beğendin mi? Evet, çok güzel.
Beğendim. İyi.
Kendisi de şaşırdı.
Ya.
Fıtığım nerede diyor. <laughs> Ve fıtıktan kurtul. Hayırlı olsun. Gözünüz aydın.
Sen fıtıkların kırarısın, sen omurganın kralısın.